Hanımefendi. Hanımefendi nasılsınız acaba? Çok çok iyi misiniz acaba? Bakayım şöyle size tipe bakar mısın ya? Hanımefendi o sesinizi açar mısınız rica ediyorum. O ses tellerinizden bize birkaç ses çıkartabilir misiniz? Rica ediyorum sizden ya. Hem sesimi alıyorsun hem ses açmıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan bir silah bulursam var ya, yanımdaki hanımefendiyle beraber biz bir bootcamp'in içinden geçmez miyiz? Geçeriz abi. Aha ki vallahi ki o kankam. Gelsene buraya lan bir. Seni buz diyarıyla buzlayalım derken arkadan gelen var, her yerden gelen var. Tüm harita niye bana oynuyor acaba Casper? Ha? Dur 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 dur. Bana kar 98 atacak adam anasının karnından daha doğmadı. Derken relax kardeşim.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Oğlum bir silah var. Yemin ederim bıktım ya abi, dur hanımefendi bak Allah var. Dur. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi? Enerjimin içinden daha ilk maçtan geçiyorlar ya. Oo Eren 2 level yelek falan bulmuşuz kardeşim. Dur şu M4'ü ben bir alayım abi. Ya bak mermiyi değiştirmedi. Dur dur dur. Sakin ol Miraç. Abi bu MP5K'nın mermisini biraz sırda mı değiştiriyor? Ne yapıyorsun kanka sen M249'la falan mı yarışıyorsun ya? Bu da mumyaya girmiş burada. Kendini bize mumya atıyor ya. Aha. Kanki ben seni vurmaya geliyorum haberin olsun ha. Kendini hazırla, üstüne ben geliyorum. Aa, hayır hayır va. Sıla mısın be? Sıla mısın be? Dolunay'da büyük bir hanımefendi derken. Lan Nazlı. Sen bir sürü hak ettin kardeşim. Anadan var. Ya oğlum aşağıya dur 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 dur. Bu arada Nazlı'ya niye sürüm attım? Çünkü geçen maç beni çok sinir etti arkadaşlar. Vurdum buna geldi direkt ana bacı geçiriyor. <laughs> Yazık ergen ya. Ergenlerle uğraşıyoruz bir de burada. Oyunumuzu oynayıp adamımızı vurup ya da ölüp lobi yapıp yeni maça girmektense millete sövmeyi tercih ediyorlar. Bunlar tabii ki karakter meselesi oluyor bu şekil. Bana bir kit verirsen. Baba baba hayda. Bak kanka canım manım yok. Ama Sıla'ya dokunma bak ha. Gel kaldırayım seni. Aa kit. Adamsın lan sen. Gördüm seni. Sen bana refleks mi yenileyeceksin ya? Yok daha neler kardeşim benim. Çatık pompak yapan arkadaşlarımız var. Size şöyle bir küçük bir misafirlik derken <laughs> Sıla mısın be? Birebir kaldılar. Bakalım hangisi alacak. Arkandan.
Enemy down.
Ya abi. Sıla mısın ya? Ya sen Sıla mısın? Nesin sen ya? Tamam canımıza var ya, şükürler olsun toparlayabildik. Yeminle bandaj bas bas içim dışıma girdi. Dur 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 lan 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 ya. Lan <laughs> yine bastım ben ya. Şaka mı bunlar ya?
Enemy down.
Çok güzel. Lan Sıla'ya bak, gitti temizledi oraya ya.
Enemy down.
Lan Sıla. Ya yapılır mı lan bu benim gibi adama? Ayıptır günahtır kardeşim. Neyse cayır cayır yanalım arkadaşlar. Yan bakalım. Yeni maça gireceğim çünkü haritada başka adam kalmamıştır zaten. Hadi bakak.
Okay.
Oğlum. Vallahi tam sonuna avradını, o ne lan öyle havada havada gelen giden yok o zaman. Bize de fark eder mi seni şöyle.
Enemy down.
Allah Allah lan kıza bak lan, çatır çutur vuruyor adamları. Vallahi orada bir ikili yelek mi gördüm derken lan kompansatör ikili ve yelek sanan tek insan ben olabilirim herhalde ya. <laughs> Vallahi 3 yeni bulduk. Abi son 2'den bir kurtulursak kanka. Altta adam var, ona şöyle bir küçük bir misafirlik yapsak.
Enemy.
Kaçtı oradan ya. Kardeşim bu bina bizim binamız. Sen ne arıyorsun ki burada, bak yakıyor buraya falan. Sen ne ayırdık ki, nereye gideceksin? Karşıma doğru geliyor, buraya doğru. Gel bakayım sen.
Enemy down.
Ömercik. Sakin ol Ömercik. Ömercan. Can isimlerimiz birleşiyor kardeşim benim. Yani adaşım oluyor. Yarı adaşım oluyor herhalde. Ne bileyim kardeşim ya. Ya bak ya, bu var ya, bu niye oluyor bilmiyorum. Yanlışlıkla boşluğa tıklıyorum herhalde. Ondan ekran saçma sapan yerlere sapıyor sonra. <laughs> Ya adam geldi. Adam geldi ama.
Enemy. Enemy down.
Burası benim mekanım ekselans. Yanlış hareketler kardeşim. Bir daha böyle şeyler yapma. Birazcık Thompson mermisi bulsam gerçekten çok güzel olacak. Yakın mesafede çünkü bayağı bir etkili silah zaten biliyorsunuz. Oğlum var ya, şu enerjimi var ya. Hani bozmasalar gerçekten oyun saracak ama şu S12 S12 falan olunca yani tüm zevkim bozuluyor derken. Al bakayım sen şombayı be.
Enemy down.
Ya Hidra be. Sen ne diyordun ki zaten, gel at bana bomba. Sakin ol bak.
Enemy. Enemy down.
Oo reis be. Abi yapıyorsun bu sporu sana ya. Aha tepede adam var evet. Büyük ihtimal tepeye çıkanların %99'u olduğu gibi bu arkadaşımız da CF açıp tepeye çıktı büyük ihtimal, bakacağız. Dur sıra, dur dur dur. Al işte ya, al işte ya. Adam açmış konfi tepeye çıkmış sekmeme ya. Narkoz öyle mi yaptın kardeşim benim?
Enemy.
Ama bana fark eder mi kanka? Ben az mı vurdum lan konfig?
Oğlum öleceğim mi lan? Lan ölsene yuh. <laughs> Ya Venom vurdu onu. Abi çaldı kili mi ya? O benim hakkımda kanka. Kankacım öyle tepeye mepeye çıkıyorsanız böyle zamanlarda gelmeyeceksiniz oğlum. Yanlış adama bulaşıyorsunuz ya. Allah Allah, açıyorlar sekmemeyi, tepeye çıkıyorlar, adam vuruyorlar. Ha biz oyuncuyuz. Ha oyuncusunuz kardeşim benim. Aynen o dediğinden. Dur. Bot kardeş ne yapayım burada ya? Tepede Venom kaldı. Rüya Venom. Neredesin bakalım? Rüyaların Venom'u. Bu arada Venom'u küçük de daha gitmeyelim arkadaşlar. Daha ona da gideceğim. İnşallah bitmezse. <laughs> Bak bak. Bak kıza bak ya. Kill bırakmıyor lan bize. Lan bu nedir lan? Neyse götür bizi bakalım gittiğin yere. Bu maçı arkadaşlar sonuna kadar getirelim. Ondan sonra birkaç maçı daha girer. Ondan sonra videoyu bitiririz ama daha devam. Tamam ya. Belli 4x atsam, M4'te de 6x atsam mezarcı olurum. Kime sıkıyorsun lan öyle? Lan! Lan Sıla'yı ezen adama ben neler yaparım sen biliyor musun lan kardeş? <laughs> Ulan var ya. Adam nasıl ezdi ben de onu anlamadım. Az kalsın beni de izliyordu sonra Sıla'nın içine ya. Bu neler oldu öyle? Usta! Allah dur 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 dur. Basmıyorum lan. Gel lan basmıyorum canıma. Oh keşke bassaydım. <laughs> Ulan var ya. Sıla elle beni Sıla yani kaldır kardeşim, yanlış anlama.
Enemy down.
Kazandık. Nasıl oldu lan bu? Arkadaşlar bu maç kazandık ama biliyorsunuz ki bize bu kadar maç yetmez. Gidelim. Yani bir iki el daha girek bir şu sana temizlek bu ya. O adam benden önce giriyor dayı, ben bunu anlamadım ki kanki, bir geç iniyorum bir erken iniyorum derken oradaki 3 yeleği kaçırdık ama ben burada yenileri zaten buldum abi. Dur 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 kanka bak. Bak silahsız adamı sıkıyorsun, olmuyor böyle şeyler. Sen silahsız beni kovalarsan ben de sana geçirmem mi Seyit? Ya.
Tövbe tövbe.
Ya ben sınanıyor muyum ya? <laughs> Abi bu nedir ya? Tüm S12'ler bana geliyor ya. Bot kardeş sakin ol kankicim benim. Botu da sakin ol demezsin. Orası ayrı mesela artık direkt oynayın lan, dur çık şuradan. Arkadaşlar misafirlikler kabul ediyor musunuz bilmiyorum ama biz geliyoruz. Baba arbelet mi denedi o? Arbelet mi dedin sen bana?
Doğan! Adaşım ne yapayım birader be ya? Gelmiş bize kar 98 deniyor. Yakışır mı lan bu? Çok ayıp kardeşim. Hiç yakıştıramadım. Yani QB'yizmiş lan ben o QB'yiz nasıl kar 98 sandım? Ay RB sandım. Lan siz nereden
Enemy. Enemy down.
çıktınız lan Dolunay? Dur dur, sana uçacağım. Sana uçacağım var ya. Sana uçan bir kar 98 vuruşu. Şöyle. Hey. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Lan Alican. Yanlışlıkla kar 98 mermisine şey sıktık. Rezon. Kanki ses açsana ya. Ya mikrofonum mu yok? Niye açmıyorsun? Mikrofon mu yok? Bombam var mı o zaman? Bombam var mı? Patlat bizi, patlat be ya. Bir işe yara be ya. Patlat bizi ya.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Lan ya. Güzel güzel. Şöyle hemen bir canıma basacağım abi ben burada. Tut şunu.
Enemy.
Gel buraya, gel buraya. Sen ya <laughs> çaldırdık ya.
Enemy down.
Ya abi kili nasıl çaldırdık ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani yine bootcamp'i temizledik sırayla beraber. Daha çok bu tarzda videonun devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizleri.